Arkadaşlar selamlar. Şu anda saatlerin on iki sıfır olmasına beş dakika var. Yamyam sofrasına girip kendime Perşembe gününe, yirmi altı Ekim Perşembe gününe birebir almaya çalışacağım. Şimdi bilmiyorum diğer dershanelerde var mıdır ama bizim dershanemizde birebir sistemi var ve bu Dersonet diye bir sistemden işte her hafta Cuma günü gece çift sıfırda yenileniyor ve birebir soru çözümü alıyorsunuz. Arkadaşlar aldım. Ee, neden özellikle Perşembe gününe istiyorum? Çünkü e, bugün Cuma ya, önümüzdeki Perşembe'ye kadar bir beş gün falan olduğu için bu beş günde ben de hem çalışmış olurum, anlamadığım sorular falan birikir diye özellikle Perşembe gününe istiyorum. on birler ve on ikiler de e, okuldan çıktıktan sonra oraya geldikleri için onlar da o güne inatla almaya çalışıyorlar ve ben iki haftadır falan onlar yüzünden Perşembe gününe doğru düzgün birebir bulamıyorum.
Doofenshmirtz Evil Incorporated.
Thought I found a way, thought I found a way out, but you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of there, even if it takes all night. All a hundred years, need a place to hide, but I can't find one minute. Wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello, welcome home.
Walking out of town, looking for a better place. Something's on my mind, always in my headspace. But I know someday I'll make it out of here, even if it takes all night. Oh, hundred years, need a place to hide, but I can't find one. It
Nothing, nothing in the world could ever be good, be good again. I've been nothing but a girl who really should be nothing less. Don't mess up, and don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel, and it hurts. No one can save you. It's all on your mind to Do. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned. Burned. Yeah, you're gonna get burned. Cause you're gonna get burned. They say you should never roll, roll all the dice without a hand. It's make, it's make or break when you never did stand a chance. Don't mess up, don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel. And it hurts. No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own when you're shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. Cause you're gonna get burned. Yeah, you're gonna get burned.
Selamlar. Kütüphaneden çıktım, şimdi eve gidiyorum.
Yeah, you're gonna get burned.
İyi akşamlar sevgili Taner Gül izleyicileri. Bugün günlerden yirmi bir Ekim Cumartesi ve saatlerimiz şu anda on buçuğa geliyor. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle bunu bir sormak istedim. Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Kütüphaneden geldim. Ee, akşam yemeğimi yedim, birazcık dinlendim ve sonrasında küçük böyle cilt bakımı tarzında elimi yüzümü falan yıkadım ve masanın başına geçtim. Normalde bugün benim kendime böyle bir söz vermiştim. on saate yakın çalışma hedefi koymuştum. Ama şu anda kronometrem yedi saat. Erken kalkacaktım normalde beş buçuk gibi. Kalkamadım. altı buçukta kalktım. Zaten siz videonun başında bunları gördünüz. Ve uzun süre sonra kütüphaneye gittiğim için, böyle kütüphanede biraz çalıştığım için bilmiyorum zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Birazcık durum güncellemesi yapayım dedim. Neler yaptığımdan bahsedeyim. Türkçe branş denemesi çözdüm. kırk soru Türkçe oradan geliyor. yirmi dört soru problem, yirmi altı soru geometri. Bunları hallettim. Ondan sonrasında üslü sayılardan konu anlatım dinleyecektim ama geçen dershanede hocadan dinlediğim için gerek kalmadı. Bugün sadece direkt sorusunu çözdüm. altmış sekiz soruda T Y T matematikte işte. Sonrasında da T Y T kimyada kimyasal türler arası etkileşimler konusunda doping hafızadan biraz çalıştım. dört beş videosunu falan izledim dopingden ve e, önemli yerleri falan tabletime not aldım. Totalde iki yüz altı soruyla şu anda karşınızdayım ve kronometrem dediğim gibi yedi saat. E, şu anda saatimiz on kırk falan. on saate tamamlayabilir miyim bilmiyorum ama Yine de hedefime yakın bir saatte kapatmak isterim günü. Şimdi hemen derse geçelim. Sonrasında zaten yine büyük ihtimalle konuşmuş oluruz.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back.
Selamlar, tekrardan ben geldim. T Y T Biyoloji'de canlıların temel bileşenleri konusunu güzel bir tekrar ettim. İşte inorganik bileşikler, organik bileşikler konusunu böyle bir e, baştan sona okudum. Kafamda güzelce oturttum. Sonrasında da altı test çözdüm. Programımda zaten o yazıyordu. O da altmış bir soru ediyor. iki yüz altı soruda önceden çözmüştüm toplam. iki yüz altmış yedi soruyla günü kapatıyorum. Kronometremi gördünüz zaten, sekiz buçuk saat ile e, günü sonlandırdık. Gönül isterdi ki on saat olsaydı ya da daha yakın bir saat olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama bugün de bu şekilde oldu. Yapabileceğim bir şey yok. Gerçekten içime sinen, böyle verimli geçirdiğim, e, beni böyle mutlu eden bir gün oldu. İnşallah en kötü günüm bu şekilde geçer diyorum. Umarım sizler de videoyu izlerken keyif almışsınızdır ve motive olabilmişsinizdir diye umut ediyorum. O zaman daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.